Günaydın. Yeni bir gün daha. Her gün birbirinin aynısı artık. Aynı rutin. Aynı boşluk. Eskisi gibi değil. Biraz daha sıkıcı her şey. Sanki hayat durmuş gibi. Kalabalık sokaklar, güzel bir hava, gülüşmeler, cilveler, kavgalar,
Aga be.
sohbet. Hepsi kulağımda çınlıyor. O kadar eser yok ki hiçbirinden. Birinin canı için bile endişelenemiyorum.
Mia da lamba gibi parlıyor her yerden.
Bağırmak istiyorum sokaklarda. Sesimin duyulmasını istiyorum.
Aç ulan şu server artık amına kodum diyormuş sonunda Rey geçiyor.
Özlüyorum herkesi. Kalanları da, gidenleri de.
Bu hafta açıyoruz. Şu an Utku telefonu yardırıyor. Utku ile Can. Telefonu bitirdiği gibi açıyorum server'ı. Kapatalım mı lan ekranı?
Eskiden mutluydu insanlar. Eskiden. Çok mutlulardı. Sevenler kavuşurdu birbirine. Kavuşamadığı da olurdu ama her şeye rağmen mutluydu insanlar.
Seninle aynı kıdemi paylaştığım için, seninle aynı mesleği yaptığım için.
Artık sunucu kapandı, bir işimiz yok.
Doğa!
Arka tarafa sniper sıkıyor. Arka tarafta sniper var.
Ulan Eight Works. Çok özledim be oğlum. Bir dakika. Dur dur bir dakika sonu. Eight Works <laughs> yirmi sıfır sonsuzluk iki bin yirmide bakıma alın.
Sonsuzluk yapmış ya.
<laughs> Aga be. Açıyorum lan. <laughs> Bir gaza geliyorum. Açıyorum lan yarın. Sikerim skriptini amına koyayım, dümdüz yürüyün. <laughs>
Abi bana anlatıyorlar, tamam mı It Works? Diyor ki Tukan abi bir kere, aynen.
Bugün benden ses kaydı istedi. Demek bu buraya koymak için istemiş. Discord'da muhabbet ederken direkt e, kaydet dedim. Bunun içinmiş anasını satayım. Çok güzel video yapmışlar ama.
Anlatıyor bana.
Anlat.
Diyor ki şimdi Tukan abi bir kere girdi ya sunucuya diyor. Orada girdiğinde böyle It Works'le karşılaşsın tek başına <laughs> falan dedi.
Arkadaşlar bak tekrar söylüyorum. Bu server açılacak. Bu server'ın aç bak güzel böyle işte, anladın mı? Bak insanı böyle güzel hislere büründürüyor. Rahat olun diyorum.